Ya bu ahlaksız çıkmış. Hala şimdi tabii yanında başka ahlaksızlar da var. Ne diyorlar? Yok bilmem işte geleceklermiş de geldikleri zaman bunlara hesabını soracaklarmış. İşte bu işin rekabetinin oluşması lazımmış. Ya sen rekabet nedir bilir misin ya? Sen git çocuk bezi satmaya devam et. Home tekstil üretmeye devam et. Senin işin değil bu. Senin işin değil. Üzgünüm. on beş sene yanımda bulundu ama demek ki benden bir şey alamadı. Yanında bir tanesi daha var. Aynen o da öyle. Ve şimdi tabii ben pek kullanmıyorum o ifadeyi. Devlet Bey gayet güzel kullanıyor. Malum ona Serok Ahmet diyor. Bayraktar T B iki, Suriye'den Karabağ, Libya'dan Ukrayna'ya kadar pek çok yerde öyle başarılara imza attı ki pek çok ülkede adına marşlar, şarkılar yazıldı. Karabağ'da çocuklara Baykar'ın ismi verildi. TUSAŞ'ın aynı sınıftaki ürünü Anka'sı da başarılarıyla yüzümüzü ağartan bir projemizdir. Baykar'ın Akıncısı ve TUSAŞ'ın Aksungur'uyla bir üst sınıftaki insansız hava aracı piyasasında da yerimizi aldık. Ama şimdi yeni bir ürün, farklı bir ürün. O da Kızıl Elma. Tabii Kızıl Elma'nın sadece cismi yok. Kızıl Elma aynı zamanda bir hedeftir. Kime hedeftir? İşte bu kutlu davaya inananların çok çok önemli bir hedefidir Kızıl Elma. Kahraman ordumuz ve onun şerefli komutanlarıyla savunma sanayimiz ise bu hedefler arasındaki özel yerini daima korumuştur. Tabii insan bir ülkenin ordusu, komutanları, savunma sanayi şirketleri, savunma sanayi ürünleri kimler tarafından, niçin, hangi gayeyle hedef alınır diye düşünmeden edemiyor. Bizim bildiğimiz bir ülkenin ordusuna ve savunma sanayine ancak bunları kendine tehdit olarak görenler saldırır.
Mesela Yunanistan'ın bu konudaki feveranlarını yersiz bulmakla birlikte anlayabiliyoruz. Aynı şekilde P K K'nın bu konudaki feryatlarının sebebi yerindedir. Onu da anlıyoruz. Yine ülkemizin askeri alandaki gücünü kendi siyasi ve ekonomik çıkarlarına tehdit olarak görenlerin sızlanmalarını da normal karşılıyoruz. Anlamakta zorlandığımız ve üzüldüğümüz husus, bu ülkenin bir partisinin, parti liderinin, parti mensuplarının ordumuza ve savunma sanayimize karşı sergilediği hazımsızlıktır. Gerçi darbe yapan orduyu alkışlayanların, terör örgütlerinin başını ezen, sınırlarımızın güvenliğini daha derinlere taşıyan, hak ve menfaatlerimizi aslanlar gibi savunan orduya düşmanlıkları gayet tabidir. Yine de kendi milletine silah doğrultanlara övgüler dizip silahını ülkenin düşmanlarına çevirenleri yerden yere vuranlara bakınca bu işte bir terslik var demekten kendimizi alamıyoruz. İşte bu habis zihniyetin son hedefi geliştirdiği insansız hava araçlarıyla ülkemizin savunmasına büyük katkı veren küresel bir marka haline dönüşerek milletimizi gururlandıran Baykar şirketi oldu. Aslında Baykar'ın nezdinde tüm şirketleri, ürünleri, çalışanları ve başarılarıyla savunma sanayimizin tamamı hedef alınıyor. Kendi akıllarınca bizimle olan akrabalık ilişkisi üzerinden Baykar'ı daha kolay hırpalayabileceklerini, böylece sinsi niyetlerini gizleyebileceklerini düşünüyorlar. Ülkemizin her değerini savunmak nasıl boynumuzun borcuysa, bu alçak saldırıya hak ettiği cevabı vermekte sorumluluğumuzun gereğidir. Önce Türkiye'nin hedef alınan savunma sanayi nedir? Nereden nereye gelmiştir? Kısaca onu bir hatırlayalım.
İHA'larımızda, SİHA'larımızda, akıncılarımızda evvelallah her yerde var. Savunma sanayi alanında ulaştığımız seviye sayesinde kimsenin icazetini arama gereği duymadan hamdolsun müdahil olduğumuz süreçleri kendi irademizle yönetme kabiliyetine sahibiz. iki bin ikide savunma sanayi sektöründe sadece elli altı firma faaliyet gösterirken bugün bu sayı iki bini aştı. altmış iki olan proje sayısı yedi yüz elliyi geçti. Toplam beş buçuk milyar dolar bütçeli savunma projeleri yürütülürken bugün bu rakam altmış milyar doların üzerine çıktı. İhale sürecinde olan projeleri dahil ettiğimizde bütçe büyüklüğümüz yetmiş beş milyar doları buluyor. Bundan yirmi yıl önce sadece iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma ihracatımız geçen sene ne oldu biliyor musun? dört milyar dört yüz milyon dolarla rekor kırdı.
Hiç endişeniz olmasın. Her zaman söylüyorum. Dik duracağız, dikleşmeyeceğiz. Yani Amerika'nın burada üs kurma olayları ki bu sorulduğu zaman alınan cevap şu: Rusya'ya karşı. Tabii bu da benim halkım bunları pek yutmuyor. Niye? Neden? Adama sorarlar ya, niçin? Yeminli düşmanlarımızın her fırsatta indirmeye kalkıştığı bayrağımızı nasıl her seferinde daha yükseğe astıysak, terör örgütlerinin saldırılarını da aynı şekilde bertaraf etmekte kararlıyız.